Yaşındaydı hocam?
on dört yaşında.
on dört yaşında maşallah. Ee, pekala hocam, siz e, Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde çalıştığınızı söylediniz.
Evet.
Ee, bunda bir ilintisi var mı özel çocuklarla ilgili, ne tür çalışmalar var orada merkezinizde?
Biraz önce kendimi tanır, tanıtırken söylediğim gibi ben sınıf öğretmeniydim. Branşımı özel eğitim olarak sonradan değiştirdim. Rehberlik araştırma merkezlerinde bu özel çocuklar dediğimiz, bunlar tabii üstün zekalılar da dahil özel çocukların içine. Bunların işte okullara yerleştirilmesinden, işte orta ve ağır düzeydekiler işte bir okula, hafiftekiler başka bir okula.
İstersen şeyi tanımlayalım hocam. Özel çocuklar grubuna hangi e, gruplar giriyor?
Şimdi
E, alt isimler mutlaka var değil mi? Biraz evvel mesela otistik gibi.
e, otistik, Down sendromu, zihinsel e, orta, e, hafif, işte ağır düzeyler var. İşitme, görme, Asperger sendromu gibi. E, daha değişik adlarda, e, mesela C P'li çocuklar da özel çocuk oluyor. Onların da fizyoterapi falan almaları gerekiyor.
Hı hı.
E, üstün zekalı çocuklar,
Üstün zekalı.
Üstün zekalar.
e, tabii onlar da özel çocuklardır.
Hmm.
Evet.
Şu anda onlar... E,
Yani birbiri zıt kutupları da yani
Evet.
tabii tabii.
özel eğitim.
Tabii.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi normalin dışındaki tüm çocuklar bizim rehberlik ve araştırma merkezlerinin ilgi alanıdır, çalışma alanıdır.
Hmm.
Yani e, üstün e, zekalı çocuklar için de işte, işte kaynaştırma eğitimi çıktı son günlerde. Onlara da kaynaştırma öneriyoruz. Bilim Sanat Merkezi seçmelerini biz yapıyoruz rehberlik olarak.
Hı hı.
İşte e, alt dediğimiz işte e, zihin engelli, işte e, bunlar öyle demiyoruz artık, özel diyoruz. Özel çocukların da işte e, Denizli'mizde işte polis amca gibi devletin...
Hı hı. Zaten şeyi pardon hocam, e, engelli kelimesini artık pek kullanmıyoruz değil mi?
Ya bunlar gerçekten bizim aileler için çok özel bir şey. Yani bizim için engel değil artık o. Yani şu anda ben Şeymasız bir dünya düşünemiyorum.
Değil mi? Evet. Yani hayatı hazırlamanıza bağlı yani değil mi? Eğer hayatı ona göre uygun hazırlıyorsanız engeller aşılmış oluyor dolayısıyla.
Ya tabii tabii. Tabii tabii. Tabii tabii aşılıyor. Yani biz dünyamızı e, onlara göre, onlar da bize göre, e, onların kendi ayaklarının üzerine durabileceği şekilde şekillendiriyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani e, ev içindeki döşemeden, e, teşrifattan, işte tatil gezilerinden hep e, artık planlarımızın içinde. Onlardan ayrı bir dünya yok.
Bu da herhalde çok normal bir hareket tarzı olsa gerek hocam. Çünkü e, iki yaşındaki çocuğa göre siz eğer e, ona göre bir sandalye yapmazsanız o çocuk
Ta, tabii.
Evet.
nereye oturacak? Yani e,
Evet, evet, evet.
Evet.
bebeklere göre bile mesela hani eşyalar düzenliyoruz.
Benim kızımın iki yaşında sandalyesi vardı özel, değil mi?
Değil mi?
Hep öyle.
Evet.
Aslında normal çocuklarla hiçbir farkı yok.
Evet.
Çünkü aynı şey onlar için de yapılıyor.
Hı hı.
Mesela tatil planı işte çocukların okullarına göre, işte yaz kurslarına göre yapılmıyor mu? Yani biz de kendi çocuklarımıza göre yapıyoruz. İşte onların hastalıklarına işte gidip gelebileceği, hasta olmayacakları işte Tabii bizimkiler biraz daha hassas olduğundan biz biraz daha dikkatli olmak zorundayız.
Problemlerimiz oluyor.
Çünkü hmm. benim kız mesela dışarıda bir üflediğin zaman bronşit <laughs> olabilir gibi öyle bir tedirginliğimiz var.
Pekala o, o, o özel çocuklara has bir durum mu bu, yoksa Şeyma'ya ait bir özel bir daha farklı?
Geneli, geneli böyle.
Genel.
Yani bağışıklık sistemleri zayıf olduğundan dışarıdaki işte direnç gösteremiyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla hemen diyelim ki boğaz enfeksiyonundan başlıyorlar. Ve çabuk, yani gül gibi çabuk soruyorlar.
Öyle mi?
Evet.
E, pekala Ram'a gene döneceğiz hocam. E, çünkü oldukça e, büyük çalışmalarınız var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Pekala e, Ayten Hanım, neden dernek kurma ihtiyacını duydunuz diye sorsam size.
Evet, neden dernek? Ha, şimdi çocuklukta problemlerimiz biz aile olarak çözebiliyorduk ama asıl problemlerimiz Arzu eğitim çağına gelince başladı. Demek Denizli'de o yıllar ben ona okul bulamadım. Onu tanıyacak insan bulamadım, öğretmen bulamadım. Ona yaratık gibi herkes bakıyordu. Ona üç tane özel alt sınıf vardı Denizli'de. Bu sınıflara da en sonra bir okul idareci güçlü olduğum için bir okulun özel alt sınıfında ve o her vakit konuşmalarımda onu hep tekrarlıyorum. Okulun e, kömürlüydü. Küçücük bir camı vardı. Biliyorsunuz köylerde nasıl kapılar oluyor böyle ardiye odalarına. Öyle bir çatma kapısı vardı. Zemini toprak, dört tane sıra koymuşlar. Epileptik bir çocuk, benim çocuğum, bir Down'lu. Böyle iki üç çocuk orada. O yıllar müdürlere bir tazminat veriliyordu. Özel özel alt sınıflar açılırsa. Denizli'de de üç tane öyle özel alt sınıf vardı. Tabii bu, evet efendim.
Geldiğinizde Arzu kaç yaşındaydı? Arzu kaç yaşındaydı Denizli'ye geldiğinizde?
Şimdi Arzu okula geç başladı Arzu. on yaşından sonra başladı benim kızım.
Hmm.
Tabii hele otistiklerde, ağır vakalarda çok geç oluyor. Ondan ben çok üzüldüm. Dönemin çok da çalışkan bir hekimiydim, idareci Denizli'de. Çok sevilen bir kişiydim. Bu duygularımı Sayın Valime açtım. Ondan sonra ve o dönem Cumhurbaşkanımız rahmetli Turgut Özal Denizli'ye gelmişti, Pamukkale'ye. Böyle bir kıpırtılar vardı idarede, böyle bir ilgi bu, bu insanlara. Ben de bunu hissettiğim için Pamukkale'ye gidip bunu bir an evveli başlasın, bir okullar açılsın. Ama eşim beni götürmedi, sen idarecisin, o siyasi bir yer. Ama Rabbim olacak ya, nasip etti.
Evet.
TUSAN'da bir büyük bir toplantı. Vali Bey, başhekimi, ben sağlık müdür vekili olarak Orada bu konuyu açtım ve Sayın Valim ve eşi bunu devlet gücüyle dernek kurup bu işi başlatalım diye. Ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sayın Valim Necati Bilican ve eşi bu derneği bana bir ay ben bekledim, hiç ses çıkmadı dedim. Unuttular, çocuklarımı var ama gerçekten unutmamışlar. Ben onlara ömür boyu hep arıyorum, minnet duyuyorum gerçekten. Kurucu valimiz, evet, evet, evet bizim emeğimiz var.
O zaman Denizli'deki ilk açılan okulda sizin emeğiniz var anladığım kadarıyla.
Onu da Ali Polis Amca okulu şeyde.
O hangi okuldu hocam? Hmm.
Ve o okula da ben yer, evet efendim Kınıklı bölgesinde.
Bu Kınıklı bölgesindeki okuldan bahsediyoruz herhalde. Polis amca.
Vali Bey bana Milli Eğitim Müdürü'ne telefon edip gönderdi. Milli Eğitim Müdürü orada da bir Endüstri Meslek Lisesi müdürü bir yuvarlak masaya oturmuşlar, konuşuyorlar. Ben izah ettim neden geldim Ekrem Bey'e. Evet. Ondan sonra onlar bana uzak yerlerde, bilmem belediye bir yerler arıyor. Ben çok üzüldüm. Tabii uzak yer demek, demek çocukları oraya atmış gibi düşündüm, değil mi? Ben istedim gözde yerlerde olsun benim çocuklarım. Herkes, tabii kimse tanımıyor bunları. Yaratık gibi. Ben çok otobüslerden in diye bağırıldı bana, değil mi?
Öyle mi?
Seyahat edemedim. Evet, hep özel arabalarla, değil mi? Onun çıkardığı sesler, davranışlar rahatsız ediyordu insanları. Parklara hiç götüremedim benim çocuğumu, değil mi? Hep hep kapalı ve özel mekanlarda bu gerçekleşti. Onun için ağlayarak Milli Eğitim'den bu Saltak Caddesi de gözyaşı dökerek ben hiç beklemeden Sayın Valimin odasına girdim bir duygularımı. Ondan sonra nereden istiyorsun dedi bana o bana. Rabbim o an bir, bana bir akıl verdi. Anadolu Lisesi'nin yanında. Oraları boştu, değil mi?
Hı hı.
Oraları Pamukkale Üniversitesi kampüsüymüş ama bilmiyordum ben. Evet, neden istiyorsun dedi bana hemen soruyu Sayın Valim. Ondan sonra onun için diyorum bu çocuklara hizmet eden insanlar Rabbim onlara bir güç veriyor, değil mi? Bir akıl e, beynimde dedim Sayın Valim bu çocuklar iş adamı olacak, hakim olacak, vali olacak, öğretmen olacak.
Evet.
Bunları yanında gördüğü zaman, değil mi? Sahip çıkacaklar ve gerçekten öyle oldu. Bakın Alo Polis Amca okulun ismi de orada polis karakoluydu. Ben geldikleri zaman biz isim istemedik okullarımızı. Özel o isimle olmazdı bu okullar. E, rica ettiler bu polis, Ali Polis Amca olabilir mi? Seve seve. Ne çizerim. Onlar onları tanıyacak. Polis teşkilat her yerde onlara sahip çıkacak. E, o vakit e, O yer Allah nasip etti. Hem on dönüm istedim Sayın Valim'den. Gerçekten tepkiler aldım Anadolu Lisesi'nin aileleri, idarecileri değil mi, böyle bir okul orada yapılmasına. Ama o gerçekleştirdi.
O ilkokul seviyesinde bir okul muydu?
Evet efendim, orada özel eğitim gören çocuklar olacaktı.
İlkokul seviyesinde o okulun şey
Ve tam, tam bunun, bir de Türkiye'de hiç projeler yoktu. Sayın Valim bize Bayındırlık Müdürlüğü her vakit, Milli Eğitim ve Bayındırlık bize çok büyük destek verdi. Sayın Valim emretti, ekip kuruldu. Bizimle bütün böyle okulları dolaştık biz, nerede okul var. Oradan bilgiler aldık mühendislerle, eğitimcilerle oturduk, kendi projelerimizi çizdik hı hı. Denizli için. O okul tam bu eğitilebilir çocuklara olacaktı demek. Özel alt sınıflarda okuyan çocuklarımıza birkaç anne e, beni ziyaret etti. Hem de başkan yardımcımızı. Evet, e, bizim çocuklar ne olacak? O vakit biz onu e, şey öğretebilir çocuklara ilkokulumuzu açtık ama kendi binamızda değil. Eski RAM merkezinin birinci katı. İlkokulumuz odur. Demek hiç okula gidemeyecek çocuklar. Mesela bizim çocuklar az çok birkaç tane özel alt sınıfta birkaç çocuk gidiyordu. O vakit böyle korkunç rakamlar olacak kimsenin aklında değildi. Desem çocuklar hiç dışarı çıkmamıştı.
e,
Evet.